Pusu kursa da illet, tek yürek oldu millet. Bu vatan bölünmeyecek. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Bu ülkede milletten daha güçlü olanı yok.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Ve ben şu anda da tüm milletimizi meydanlara davet ediyorum.
İşte budur Türk yüreği, ne tank tanır ne tüfeği, ümmet için yürümeli.
İşgalcilere ülkemizi asla bırakmayacağız.
Tankın gücü halkın gücünü yenemez.
Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Yüzlerce şehit Erol ve Tayyip, şehit oldular dilde tevhid. Koştular binlerce yiğit. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Bugün şehitlik günün, kavuşma düğünün gün. Şehadettir en büyük ün. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. 15 Temmuz destanımız, hainlere isyanımız, şehit kanı bayrağımız. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Dirliğimiz, birliğimiz, ne yapsalar bölünmeyiz. Hep birlikte Türkiye'yiz. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Rabbim şifalar versin. Çok büyük geçmiş olsun.
Allah razı olsun Cumhurbaşkanım. Hepimize geçmiş olsun. Vatan millet olarak çok büyük bir badire atlattık. İnşallah gelecekte İslam alemini güzel günler bekliyor. İnşallah sizlerin liderliğinde, sizlerin katkılarıyla.
Nereye isabet etti?
Elim Orhanlı, Tuzla Orhanlı'da oldu. Sol kolum gitti tamamen. Kesildi. Sağ elimden de avuç içinden de ayrı bir kurşun girip çıktım.
Elhamdülillah.
Cumhurbaşkanım.
Kol sağ sol.
Solum iptal, sağ elimi kullanabileceğim. Oradan da şu anda ayrı bir kurşun girip çıktı. Kemik kırılmış, parmak kemiği. O durumdayım Cumhurbaşkanım. O önemli değil.
Vatanım sağ.
Çok şükür. Yani vatan selamette. Gerisinin bir ehemmiyet ve önemi yok. Çok şükür Rabbim vatan yolunda ya.
Omuzdan mı yoksa nasıl yaptı?
Omuza yakın, omuza bir 10 santim mesafededir. Kesilmek zorunda kaldık. Çünkü sadece deri tutuyordu Cumhurbaşkanım.
Rabbim şifalar versin. İnşallah şöyle bir uygun zamanda da İstanbul'da veya Ankara'da bir görüşürüz inşallah.
Cumhurbaşkanım, ben kendimden ziyade benim annem 88 yaşında. Televizyoncular geldi, onlar da beyanat etti. Sizi görmeden ölmek istemediğini beyanat etti.
Görmeden ölmeyeceğim.
Hatta şöyle de bir arada TRT muhabiri de gelmişti. Gelmese dedi çırası yandı. <laughs>
Sizin memleket neresi?
Gümüşhane Cumhurbaşkanım.
Üzeyir Civan.
Civan, Civan.
Civan.
Evet.
Civan'dı.
Babaanne.
Annem çok kısa bir sesinizi duymak istiyor. Müsaitseniz tabii zamanınızı da almak istemem ben sizi. Anacığım.
Babaanne.
Anacığım, Cumhurbaşkanımız.
Başkomutanımız.
Bak.
Ne diyeyim, ne diyeyim buna?
Nasılsınız? Buraya geldi.
Komutan, başbakanım.
Cumhurbaşkanım. Tayyip abi.
Cumhur, Aleyküm selam.
Tayyip abi.
Nasılsın anacığım, iyi misin?
Anacığım çok iyi, seni gördüm mü daha iyi olacak.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Yavrum, geç.
Sen artık aynı zamanda bir gazi anası oldun.
Allah razı olsun yavrum. Gece gündüz senin hastanım. Yani öyle.
Allah razı olsun. Şöyle inşallah, şöyle bir ilk fırsatta İstanbul'a geldiğimde inşallah ziyaret etmeye çalışacağım.
Duacınım da anam.
Ha, ziyaret edersen çok memnun olurum.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Çok memnun olurum. Yani gece gündüz rüyamda, hayalımda.
Allah razı olsun.
Yani seni
Allah razı olsun.
Bulunduğumuz yerden iki araç yaklaşık 10 kişi eşlerimiz, çocuklarımızla beraber yola çıktık. Bize en yakın olan neresi? Sabiha Gökçen Havaalanı. Sabiha Gökçen Havaalanı'na gidelim. Oraya hakim olalım. Orayı kaptırmayalım. Başbakanımızın evinin önünden doğru havaalanına geçelim dedik. O istikamet tıkalıydı. Tıkalı olunca Orhanlı tarafına dönüp Orhanlı'dan doğru havaalanına, Orhanlı tarafından havaalanına giriş yapalım dedik. O tarafa yöneldiğimiz zaman Orhanlı gişeleri geçtikten sonra bir köprü vardır. Orada trafik tıkalıydı ve orada insanlar yığılmaya başlamıştı. Araçlarımızdan indikten sonra gişelerin o tarafa doğru yöneldik. Ama oraya giderken bir kardeşimiz korkulu gözlerle böyle geri geri çıkıyordu. Hayırdır dedim. Dedi 3-4 tane polis kardeşimizi orada vurdular dedi. Ben tabii yerimde duramadım. Yine gittim polis kardeşlerimizin yanına gireyim dedim. Onlara destek veririm dedim. Çünkü oraya giden bir sürü sivil kardeşimiz de vardı. Oraya gittiğim zaman bir baktım 30-40 tane yakın sivil insan var. Birkaç tane de polis gördüm. O heyecanla birlikte bariyerlerin üzerine çıktım. Asker polis kardeştir, asker polis kardeştir diye o insanlar birkaç sefer slogan attırdım. Belki oradaki o fitne ateşi söner, silahlarını bırakırlar, kardeş kanı akmaz niyetiyle. Akabinde yere indim zaten. O esnada bir akrabam bana sesleniyordu. Üzeyir dedi, yere in dedi, silah atışları yapıyorlar dedi, vurulursun gibisinden. Yere indikten sonra ne yapalım ne edelim gibi bazı sesler vardı. Bazıları diyordu ki öne çıkalım. Ben de hiç düşünmeden öne çıktım. Araçların diğer tarafına çıktık. Araçların diğer tarafına çıktığım zaman bir baktım bir 20-30 metre ileride yaklaşık bir 7-8 tane miğferli, silahlı askeri mevzi değiştirirken gördüm. Onları o şekilde gördüğüm zaman heyecanla üzerlerine koşarak gittim. Durun, yapmayın, silahlarınızı bırakın, hepimiz kardeşiz. Derken ta iki tane bariyer var. Hatta üçüncü bariyeri açıp çimlere ulaşmışım. O esnada bir çınlama sesi duydum.
Akabinde kolum sanki elektrik çarptı. Şöyle bir duraksıya kaldım. Daha sonra ben o vaziyette hemen tekrar bir doğrulayayım dedim. O esnada bir ağırlık hissettim. Kolumda bir ağırlık hissettim. Anladım ki kolum kopmuştu.